Yalnız konuşmacı dedem üç dakikayla sınırlıyoruz biliyorsunuz. Üç dakika fazla uzatmayacağız, tamam mı? Evet, üç dakikada bir şey söylersiniz.
Efendim ne hikmet ise nereye gitsem beni çok konuşuyor biliyorlar. Halbuki vaktim dolu. Vakti dolu adam çok konuşur mu? Konuşmaz. Biraz evvel Mürteze çıktı burada, temenniler yerine hiç konuşmayı yapmadı. Temennilerle konuşacağız. Ben dinledim. Gence teşekkür ederim. Çıktı konuştu. Şimdi Hayrabolu'da bir Karacaahmet türbesi var. Karacaahmet'e teşekkür ediyorum yönetimine. Türkiye'nin dört bucağını geziyor, bana telefonuma mesaj geliyor ki kadınlar kolu bugün filan yeri filan türbeyi filan türbeyi filan türbeyi gezecek diyor. Öneriyorum lütfen Ağıllı Seyit'te oranın yerinin resmi de var, türbesi de var orada, yeri de var, başkaları sahiplenmek istiyorlar. Teşekkür ediyorum. Malatyalı oldukları için Malatya'ya bile cemevi yapıyorlar. Hemen İstanbul'un yanında Hayrabolu'da Karacaahmet Türbesi var. Orayla ilgilensinler diyorum. Temenni değil mi sözlerimiz?
Güzel.
Temenni ediyorum.
Evet, temenni ediyorum.
Bir ikincisi. İlkin söz alsaydım şunu derdim. Keşke bacılar kardeşlerden buradan daha çok olsaydı. Ben yönetimin yerinde olsaydım kadınlar kolunun hepsini buraya getirirdim. Semah ekibindeki kızları da buraya getirirdim. Baktığım vakit bacılar burada kardeşlerden fazla görünürdü. Kuruculardan bir vakti dolu kaldı. Buranın kurucusu Ahmet Özdemir idi. Ahmet Özdemir'in ismini görmüyorum, üzülüyorum bir. Bir de diyordu ki yöneticiler için söylüyorum. Yöneticinin <clears throat> karnı Nuh'un gemisi gibi olacak.
Canavarı da kuzuyu da aynı gemide barındıracak. Hele de Karacaahmet ismi altındaki şubeler ve kurumlar. Kapıdan içeri bir deli gelse, sopayla gelse onu kucaklayıp ikna etmek mecburiyetindedir. Üç dakika dedi, zannediyorum ki ben sekiz dakika konuştum. Öyle mi oldu? Hepinize teşekkür ediyorum. Ben zannediyorum ki bu kadar üye değildir. Bunun üç misli, beş misli üye vardır. Keşkelerim şuralar tıklım tıklım dolsaydı, sığmasaydık daha iyi sevinirdim. Hepinizin ayak turabıyım ben. Rahatım ben, mutluyum. Gerçekten mutluyum. Ne başkanım, ne üyeyim, insanım. İnsanlığı ele alalım, insanlığı, Tanrı, insan sevgiyi ele alırsak cihanı birleştiririz. Cihanı birleştiririz. Eğer dünya barışı gelecek ise Alevi Bektaşi düşüncesiyle gelir. Başka hiçbir düşünceyle barış gelmez. Barış istiyorum, barış istiyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Üç dakikayı geçmedi herhalde.
Evet.